Kocaeli Müze Müdürlüğü ile özel bir okulun Başiskele ve Körfez kampüsleri işbirliğiyle hazırlanan Geçmişe Yolculuk, Kocaeli'deki Müzelerimizi Keşfediyor, Kültürel Mirasımızı Koruyoruz isimli kitabın lansmanı Kocaeli Arkeoloji Müzesi'nde gerçekleşti. Çocukları Kocaeli'nin müzeleriyle tanıştırmak, kentin tarihi değerlerine ve kültürel mirasın korunmasına dikkat çekmek amacıyla hazırlanan kitabın tanıtımına Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdür Yardımcısı Yahya Coşkun, Kocaeli İl Kültür ve Turizm Müdürü Fatih Taşdelen, Kocaeli Arkeoloji Müzesi Müdürü Serkan Gedük, Özel Okullar Genel Müdürü Nil Çiçek, öğrenciler ve davetliler katıldı. Eski eserlere sahip çıkmanın ve çocukları bu bilinçle yetiştirmenin öncelikli vazifelerden olduğuna dikkat çeken Yahya Coşkun, hem Kocaeli'yi tanıtacağız hem de çocuklarımız arkeolojiyi biraz daha yakından tanıyacak ifadelerini kullandı.
Binlerce başka program yapmak yerine çocuklarla yapılacak birkaç program çok daha özel, çok daha etkili olacak. Hem Kocaeli'yi, şehrimizi tanıtacağız, hem çocuklarımız arkeolojiyi biraz daha yakından tanıyacak.
İl Kültür ve Turizm Müdürü Fatih Taşdelen ise kitap çalışmasının gençlere dokunan bir çalışma olduğunu anlattı.
Öğrenme ortamları artık sadece okullar değiller. Okul dışındaki mekanlar da öğrenme ortamı. Gençlerimize kültürümüzü, geçmişimizi, kültürel varlıklarımızı tanıma, koruma, kollama ve geleceğe aktarmalar açısından eğitmemiz gerekiyor ki bunun aslında birinci adresi de müzelerimiz.